Arkadaşlar bugün doğal afet oynuyoruz. Hemen yukarı çıkalım. Bir kız varmış lan. Boş ver. Abo. Şurada bir sürü erkekler varmış. Kankalar ne yapıyorsunuz? Lan kız var. Hep kızın yüzünden düştüm.
Abi giremiyorum sana.
Allah Allah. Bu başka bir şey. Hemen arkadaşlar ne oluyor bakalım. Da attan daha iyi bakılıyor ya. Hemen.
Abi zemin lav oynayacağım dedim de. Zemin lav burada.
Abo. Abo. Lan ne oluyor adamlar? <laughs> Lan hortum çıkmış.
Bu ne lan?
Hortum çıkmış.
Şurada bir şey büyüyor. Bir de uçuyor.
Muz adam var. Muz adam var ha.
Lan.
Lan ne oluyor orada? Abo. <laughs> Orada adam vardı. Oha adamı çekiyor.
Lan zemin lavı ben oynuyordum ya.
Pumpkin var.
Ben uçan alı alacaktım uçanlıya.
Pumpkin P 900 derken oha lan.
Ben uçanlıyı alacaktım zemin lavda.
Lan ne yapıyorsunuz siz? Şu tilki adam nasıl lan bu? Bu
Ne geldi? Of ya.
adamın elinde pusula var.
Bu da çok zor.
Tilki adam. Hapishane pağını.
Hortumla.
Ha.
Sahneye bak.
Koşun. Koşun.
Obo. La oğlum bu ne?
Canını sevenler kaçsın arkadaşlar. Hemen. Ben nereye gitsem? Yes. Aa başlıyor. Şuradan gitsem ne olur? Buraya gitsem mi?
Aa, elin üstünde
Ne olur?
şey yok, elmas yok.
Hayır.
Lan elmas varmış ya.
Lan. Dur dur dur.
Lan.
Bak buldum.
Yes, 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 yes.
Arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar burası güvenli.
İyi, paraşüt alınca ne olacak? Birisi hile yapmış, uçuyor.
Doluyoruz. Doluyorum.
Uçuyor bu adam, hile var. La mızı geçiyormuş.
Donuyorum.
Onun hilesi de var.
Yatağın üstüne çıktım. Oh iyi.
Birisi kola içiyor.
Oh merhaba.
La la la. Oh no.
Oh. Arkadaşlar ben buradan kaçmalıyım. Hayır. Arkadaşlar olamaz.
Oh no.
Oha.
Elması ben alacağım bu elması.
Hayır gaz yazdı birisi.
Oh no.
Demek merhaba arkadaşlar yaz.
La elmas nerede oldu?
Hayır olamaz.
La elmas alıyorlar la.
Olamaz. Olamaz. Hapse girmeliyim. Arkadaşlar ölüyorum. Ben Berat'ı kovup geliyorum. Lan. Tamam arkadaşlar. Berat gitti. Kurtuldum. Nerede lan o? Göremiyorum ama. Pumpkin Pro oldu lan. Ama hayır hırsız kostümüm burada. Hapishane ne olmuş? Olamaz. Böyle bir şey olamaz. Heh, koş koş koşun koşun. Canını sevenler kaçsın bence. Benim demesi. Koşun. Hemen. Arkadaşlar. Evet. Evet.
Elması kaptım.
Şuradan. Aşağıda mal. Mal var aşağıda. Bir tane aşağıda mal var.
Elmas almıştım ama ya. Elması almıştım ama.
Bana ne aldıysın? Tırmandım.
Elması ben aldım ki.
Burada. Hemen birisi yazmış ki burada. Hemen şurada dans edeceğim. Dans. Dans. Arkadaşlar. Dans. En yüksek. Neden aşağıdasınız oğlum?
Hadi.
Lan oğlum buraya gelin. <laughs> Düşecek mi lan bu? Ayağım kaymasın ha. Lan ay abi. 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 Abi.
Melfik adam.
Lan kedi girmiş eve. Neden? Şöyle adam olsun kedi. Ama öldüm. Bari bunlar oynamasını bekleyemem. Birisi yazdı ki bey. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Abo.
130 bin 5 5000
Lan ne oluyor? Aa, bu sefer Pumpkin ölmüş. Nerede lan o Pumpkin?
2004
Ağzına bir çakacağım ha.
7000
O Pumpkin nerede ama? Ben o Pumpkin'i bulmak istiyorum. Bir tane Spiderman var. Adı da Spiderman ama tırmanamıyor. Nasıl Spiderman lan bu? Öyle bir Spiderman olmaz.
600
Adam da tırmanamıyor. Ben şuraya gideceğim abi. En yüksek.
Benim sevgilim de kimse
Buralar. Ne oluyor?
Oğlum ne sevgilim var
Birisi elma yiyor. Şu enayi elma yiyor. Buralara. Birisi buruh yaz. Ben yazacağım ki. Lan. T, T. Lan Türk var mı yazacaktım. Aa, ne oluyor? Lan düştüm. Lan buraya da rest. Canım az, canım az. Kaçmalıyım, kaçmalıyım. Arkadaşlar. Lan buraya da rest.
Acaba
Arkadaşlar hayır, olamaz böyle bir şey. Birisinde balon var, uçuyor. Fly yazsam. Fly yazacağım. Hile kullanacağım. Aa, hile kullanamıyorum. Oyun donuyor. Çıldırtıyorlar. Hemen. Lambrella Style. Ya Merfislerin gücü olmadı.
Ben Mefis'in kralı.
Ben fly. F L Y Fly.
Merfet.
Uç.
Merfetlerin gücü.
Evet, yine kedi yürüyor. Bu ne?
Merfet.
Fly.
Elması aldım. Sonunda.
Şu oluyor mu? Nerede lan? Oturuyor. Nerede oturuyor?
Yuh.
Heh.
Elması ben aldım.
Fly.
Bu kaslı kolla da elması kırmaya başardım.
Fly. F L Y. Ben F L Y.
Ay
Uç. Uçmuyor. Ben işin içinden geçmeyeyim.
Perfect.
O Pumpkin nerede? Oyundan mı çıktı ya?
Perfect.
Allah, o Pumpkin yok valla. Yüksek okul.
Abo. Lan buralardır. Şuradan. Lan buralardır. Bu turu da kazanak videoyu bitiriyor.
Abo buraya tırmanıyoruz.
Hemen öğretmenim, ben dinliyorum dersi. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Yaramazlık yapmayacağım. Çıkın. Lan çık. Burası benim, oturdum. Şimdi oturdum. Öğretmenim en uslusu ben olacağım. Şimdi buraya oturdum ben. Öğretmen de o. Matematik olsun öğretmenim. Lan konuşmuyor öğretmen. Nasıl öğretmensiniz lan siz? Trek lan bu. Öğretmen kaçıyor. La okuldan kaçıyorlar bunlar. Allah Allah, okuldan neden kaçıyorsunuz oğlum? Şimşek falan çarptı lan. Abo. Önüme çarpsa ne gülerim ha. Lan bu. Ne oluyor? Abo okula. Enayiler, ben bu okula saklanacağım ki. Help me yazmış. Burada neden hep İngilizler var ya? Türk yok mu? Hemen oturdum. Öğretmenim en önde benim. Şimdi hiç yaramazlık yapmıyoruz. Oturuyoruz. Buralardır evet.
Abo.
Ne yapıyor lan bu kız? Ne oldu? Buralar. Ne yapıyor lan bu kız? Ne yazıyor bu? Bir şey yazmıyor. Ne oldu kardeş? Kardeş. Merhaba diyor. Lan video video. Bu nerede? Ama video bitti arkadaşlar. Videoya kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.